Değerli dostlarımız, uzunca zamandır yoğun ilgiyle ve beğeniyle takip ettiğiniz muhteşem geri dönüşlerinizin olduğu hurmalı bisküvilerimiz sizlerden gelen yoğun talepler sayesinde yine stoklarımızda. Bu üründen gelen en güzel, en olumlu yorumlardan bazılarını söyleyeyim. Hani zeytinde erik gibi yiyoruz davası vardı ya. Bunda da Kasım Usta her çayın yanında bir tane mecburen kullanıyoruz diyenler var. Çünkü ürünümüz uluslararası dört tane büyük sertifikalama şirketi tarafından helal sertifikasına sahiptir. Dünyanın dört büyük ülkesine şu an itibariyle satışı vardır ve ürünümüzü diyetisyenler tavsiye ediyor. Çünkü üründen bir tane yediğiniz zaman tokluk hissi veriyor ve bu tokluk hissi sayesinde bir sonraki yemeğe kadar tok durmuş oluyorsunuz. Ürünümüzün bir farklı özelliği de çalışan kesimdeki dostlarımızın çay saatlerinde yanında bir tane bulunduruyor olmalarıdır. Yani şöyle söyleyeyim, Kasım Usta bir koli aldım, bir paket, bunu biz bunun adına box diyoruz. Bir box ofisime koydum, bir box evime koydum. Gerçekten muhteşem. Her yemekte de sizi hatırlıyoruz diyorlar. Kasım Usta, ben bu ürünü daha önce hiç almadım. Nedir bu acaba diye merak edenler varsa ki vardır. Her geçen gün ailemize yeni insanlar katılıyor. Ailemiz büyüyor, genişliyor. Bu hafta sonu yayınında daha da olmazsa bir kutu alın ve bir tadına bakın. Ondan sonraki seferde Zeliha Hanım kargoma bir koli ekleyin, Aylin Hanım kargomu bir koli ekleyin diye sizlerden bu geri dönüşleri alacağımızdan biz eminiz. Çünkü o bildiğimiz market türü abur cuburlardan kurtulduğunuz için gerçekten memnun kalacaksınız değerli arkadaşlar. Şöyle bir yakın girelim Aylin Hanım. Kutularımızın bir tanesinin içerisinde, boxlarımızın bir tanesinin içerisinde on sekiz adet vardır. Bir kutuda da altı box vardır. Toplamda yüz sekiz adete tekabül eder. Değerli dostlar, şunu da belirtmem gerekiyor ki ürünümüz şu an itibariyle uluslararası olarak Almanya, İngiltere, Türkiye ve İran'dan sevkiyatları yapılmaktadır. Almanya'daki marketlerin birçoğunda tüm marketlerin belli bir reyonu komple ürünümüze ayrılmıştır. Az önce de belirttiğim gibi ürünümüze dünyanın en büyük sertifikasyon sistemine sahip uluslararası helal sertifikası veren şirketler tarafından dört ayrı dalda helal sertifikası verilmiştir. Bu üründen ne yapıyoruz? Bir kutu veya bir koli alıyoruz. Ondan sonra lezzetli akşamlar, lezzetli günler bizleri bekliyor.